Merhaba.
Merhaba arkadaşlar.
Bugün ne açıyoruz Hafsanur?
Cicciobello.
Cicciobello'ya doğru dönelim. Hop. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, Cicciobello'nun hangi modeliydi bu?
Evim.
Ağlayan, hastayım. Çok hastayım. Evet arkadaşlar, ondan satın aldık ve hazırsanız artık açmaya başlayabiliriz.
Evet.
Hadi aç bakalım. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi Hafsanur gerçekten çok mutlu. Sonunda o çok istediği oyuncağına kavuştu. Hadi aç bakalım Hafsanur. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi Cicciobello'mızı çıkardık. Bir sürü oyuncakları var, stetoskopu var, biberonları var, emziği var, iğnesi de mi var? Hii, acaba bu iğnelerle neler neler yapılıyor? Çok merak ediyoruz. Şöyle yakından size de göstereyim arkadaşlar. Burada biberona benzeyen bir şey var. Yok, emzik bu. Aha, emzik. Başka ne var? Bu da ateş ölçer sanırım. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi Cicciobello pille çalışıyor. Hemen sırtını açtığımız zaman buraları böyle cırt cırtlı açabilirsiniz istediğiniz gibi. Açma kapatma düğmesi var. Açtığımız gibi ağlamaya başladı. Cicciobello, neyin var?
Şunu bir açar mısın?
Ah!
Şunu bir aç. Şunu
Yanakları kızarıyor. Neden? Hadi bir dinle bakalım. Şuraya yatır. Evet, oraya yatır. Ağlama, ağlama. Piş, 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 piş. Doktor hanım, doktor hanım, susmuyor bu. Dinle bakalım bir kalbini. Nefes al ver, nefes al ver Cicciobello. Üşütmüş mü acaba?
üşütmüş biraz.
O zaman ona bir ballı süt verelim. Aç bakalım ağzını. Oo. Bakalım doymuş mu? Hala ağlıyor. Cicciobello, sen de çok nazlı bir bebekmişsin ha. Acaba ateşi mi var ya? Ateşini de ölçelim mi?
Evet. Anne bir iğnesi de.
Bir bakalım ateşi kaç derece? Bir sıcaklığına bakalım. Hadi bas. Evet, kırmızı yandı.
Evet. Evet, ateşi var.
Ateşi çok fazla, bak yanakları da kızardı zaten. Ne yapalım buna? Biraz o zaman şu ilaçlardan da verelim.
Evet ama önce iğnesini yapmamız lazım.
Bunlar ne ilacı? Önce iğne mi? Evet arkadaşlar, Cicciobello'muza iğne yapacağız. Acaba nereden yapılıyor? Sırtını açıyoruz arkadaşlar. Yine bak burada cırtları var.
Aç bakalım. Evet, çıt çıtlar var burada. Çıt çıtları açacağız. Tamam. Tamam tatlı bebek. Tamam tatlı bebek, ağlama. Neden ağlıyorsun? Ağlama tatlı bebek. Bak şimdi sana iğne yapacağız ve rahatlayacaksın. Popişine iğne yapalım. Bakın arkadaşlar, tam böyle poposunun bu kısmında bir delik var. Buraya şimdi iğne yapacağız.
Evet.
Ay! Daha çok ağlıyor. Tamam. Tamam ağlama, tamam. Tamam hadi. Başka bir şey verelim. Emzik falan verelim ya. Bu emzikten verelim. Al bakalım. Hadi bakalım, al emziğini. Ha? Bu ne sesi?
Ağlama.
Uyuyor mu?
Evet.
Ha, sustu sanki.
Evet, sustu.
Yanaklarındaki kızarıklar da iniyor.
Evet.
Hemen ateşini ölçelim mi?
Evet.
Ateş ölçerimizle.
Yaşadım.
Şimdi ben hemen bunun ateşini ölçeceğim arkadaşlar. Bakalım, kulağına takalım. Sen bunun düğmesini mi kapattın yoksa arkadan?
Evet.
<laughs> Ben de neden bu ışığı yanmıyor diyorum. Bak, aç bakalım düğmesini yeniden.
Tamam.
Beni kandırıyor Hafsanur ya. Düğmesini kapatmış. Ben de iyileşti zannettim bebek. Ama önce ağlaması mı lazım? <laughs> Hemen ağladı. Bakalım.
Ama şimdi ateş.
Bakalım ateşi çıkacak mı bakalım.
Tamam.
Ha, yanakları kızardı hemen. Evet.
Şöyle emzikle kaplamam lazım.
Hala kırmızı yanıyor.
Bakın arkadaşlar.
Ha? Parmağını bile emiyor ya. Bu çok tatlı ama ya. Değil mi?
Evet.
<laughs>
Bence Mahmut emziğini takalım.
Emziğini takalım aynen. Arkadaşlar burada bakın ballı sütü var.
İlaçlı mamaları var. Burada yine başka bir Cicciobello biberonu var. Burada tabii eğer çok ağlarsa, susmazsa bunu böyle popişini bir batırıyoruz.
Evet.
Ne yapıyor?
Çok ağlıyor.
<laughs> Daha çok ağlıyor ama sonrasında tabii iyi geliyor. Daha sonra bu gördüğünüz gibi stetoskopla böyle kendisini dinleyebiliyoruz. Bu gerçekten çok tatlış bir bebekmiş ya. Kutusuna da bakalım mı? Kutusu nasılmış?
Evet. Kutusunun arkasına bakalım.
Kutusu da böyle kocaman bir kutu var. Burada gördüğünüz gibi mutlu bir kız bebeğini seviyor, oyunla oyun oynuyor.
Evet.
Aynı Hafsanur gibi.
Şöyle arkasını çevirelim.
Burada da yine aynı kız var. Burada da anlatıyor bize. Mesela ne diyormuş bakalım. Cicciobello ağlıyor, minik yanakları da kızardı. Özel termometresiyle ateşini ölçmek ister misin yazıyor burada. Ateşi çıktığı zaman termometresiyle ateşini ölçebiliyoruz.
Evet.
O da neydi tabii ki de bu. Arkadaşlar gördüğünüz gibi.
Evet.
Eğer buradaki ışık kırmızı yanarsa ateşi var.
Dur, dur.
Yeşil yanarsa iyileşti artık.
Evet, bak. Evet. Bak.
Bak yazıyor zaten, artık tamamen iyileşti. Cicciobello ile kendini gerçek bir anne gibi hissedeceksin. Çünkü onun sana her zaman ihtiyaç var.
Evet.
Emziği de var. Cicciobello'ya emziğini verip nazikçe sallarsan uykuya dalar.
Evet.
Bunları öğrenmen lazım Hafsanur. Bu çok küçük bir bebek. Yardıma muhtaç. Minicik elleri var. Ve şu anda uyuyor. Piş, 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 piş. <laughs>
Evet Hafsanur, artık videonun sonuna geldik. Evet arkadaşlar, bundan sonra bol bol Cicciobello videoları paylaşacağız sizinle.
Evet.
Cicciobello bakalım yarın hangi hastalıktan bulaşacak ona, değil mi?
Evet.
Her gün hasta oluyor. Çok hastayım Cicciobello'su çünkü bu.
Evet.
Sen de mi hastasın yoksa? Biraz grip gibisin Hafsanur. Sana da mı bulaştırdı yoksa Cicciobello hastalıktan? Ah Cicciobello ah. Senin emziğini alırdım da şimdi ağlarsın. <laughs> Gerek yok. Evet arkadaşlar, bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere, kendinize iyi bakın.